Ah, bunlar da tamam. Asiye, sen hala çiçekçi mevzusunda mı üzgünsün?
Ya Ömer günlerce çalıştık, koşturduk ettik yani. Bir kuruş bile maaş alamadık. Bütün emeklerimiz boşa gitti yani.
Ya tamam seni anlıyorum da polis götürse daha mı iyiydi? Zehra ile hiçbir pisliğe bulaşmadan sıyrıldınız işte. Öyle düşün.
Benim de tek tesellim o zaten şu an. Ya, ya Ömer gitmeden de bak şuna ya.
Ne oldu ki?
Ya geceden beri su akıtıyor. Bir de sen bak. Anlamadım ki aşağıdan falan mı acaba?
Bakayım da su faturası beş katı gelmesin. Contası falan gevşedi herhalde. İyice bir sıkmak lazım onu.
Ya sanki kömürlükte amcamların bir e, alet çantası vardı. Yanlış mı hatırlıyorum?
Ha vardı vardı. Ben gidip bakayım.
Yani kilitli olabilir ama.
Hallederim. Oh buranın haline böyle ya. Ben düzelteyim bir ara burayı. Şimdi nerede bu çanta?
Tamam, okula geç kalmasam ben hallederim.
Evet, tamam tamam ya çıkacağım zaten şimdi, sıkıntı yok.
Kim geldi ki bu saatte?
Bilmiyorum ki vallahi, bakalım. Memur Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Zehra Barçın'ı arıyoruz. Burada mı kendisi?
Tabii burada da. Konu neydi acaba?
Son çalıştığı yerle ilgili ifadesini alacağız. Gerekli açıklama kendisine karakolda yapılacaktır.
Zehra, duydun sanırım.
Duydum. Geliyorum.
Bekliyoruz.
Zehra sen iyi misin? Yani gereksiz bir gerildin sanki, betin benzin attı falan.
Ya şey polis falan korkuyorum. Ondan.
Tamam da canım sen polisin neyinden korkuyorsun? Yani sonuçta senin bir suçun yok değil mi? E suçun yoksa polisten korkacak bir durumun da yok. O yüzden canını sıkma. Gideceksin güzel güzel temiz temiz ifadeni vereceksin. Çıkacaksın. Bu kadar basit.
Doğru söylüyorsun. Dediğin gibi gerilecek bir şey yok.
Yok da sen hala gerilmeye devam ediyorsun. O yüzden ben de seninle geleyim en iyisi. Sen de rahatlarsın, tamam? Hadi.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, gayet iyi. <clears throat> Duyduğum kadarıyla boşanmışsın Ahmet. Hayırlı uğurlu olur inşallah senin için.
Teşekkür ederim. Demek ki iyi haber de çabucak yayılabiliyormuş.
Hı. Neyse. İkiniz için de iyi olur umarım.
Umarım.
İstediğin dosyaları hazırladım Ahmet.
Alayım.
Aa, senin ne işin var burada?
Ha, Suzan tekrar Yakut Kulübü için çalışacak ama restoran işiyle ilgili değil. Benim yazışmalarım ve işlerimle ilgilenecek. Onu da takip edecek. Otursana Suzan, gel.
Hmm. Nereden çıktı ki şimdi bu bir anda?
Anlamadım.
Ee, o zaman aramızda bir sorun kalmamış gibi görünüyor Suzan. Değil mi? Yani Akif'le alakalı olarak.
Kaldı. Nebahat. Mesela artık benim arkadaşım değilsin. Akif konusuna da gelince boşandığımız için artık onu tepe tepe kullanabilirsin.
<laughs> Ne alakası var canım? Akif'le benim aramda bir şey yok. Ne olabilir ki?
Biz ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama şimdi bence bu konuları hiç açmayalım. Gereksiz yere Suzan'ı da üzmeyelim, tamam mı?
Ee, evet, doğru. Gereksiz yere kimse üzülmesin. Neyse size o zaman hayırlı olsun. <laughs> Yeni işiniz.
Nebahat'in sorun çıkarmayacağını söylemiştim sana.
Onun sorun çıkarmasından çok benim onu görmekten haz etmemem önemli ama bu işe ihtiyacım olduğu için sanırım bir süre onu görmezden gelebilirim. Yani bana bulaşmasın yeterli.
Aynen öyle. Sen sadece benimle muhatap ol, tamam mı? Burada tek muhatabım benim. Hadi bakalım çalışalım.
Hadi.
Şunları bana söylersen şuradan devam edelim.
Hı hı.
İnşallah çok bekletmezler de derse geç kalmam. Zehra, sen fazla bir gerildin sanki.
Yo. Ya sabah biraz hasta uyandım da. Ondan bir de böyle bir haber alınca biraz fazla geldi.
Ama yani titriyor gibisin. Ateşin falan da yok ama.
Ne bileyim, biraz tedirgin oldum galiba.
Ya niye tedirgin oluyorsun canım? Bizim o çocuklarla bir bağımız yoktu ki. Ya ne yaptıklarından haberimiz bile yoktu.
Yoktu tabii.
E yoksa korkma o zaman. Orada çalıştığımız için usulen işte ifade vereceğiz o kadar.
Zehra Varçın, ifade için önce seni içeri alabilir miyiz?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.